Hoş geldin bebek. Dünyanın en güzel coğrafyasında hayat buldun. Bu kentin insanı olarak seninle çok ortak yönümüz var. Milas'ta seninle aynı havayı soluyacağım. Aynı yollarda yürüyeceğim. Benim amacım sen büyüyünceye kadar ortak yaşantımızın daha kaliteli olmasını sağlamak. Ailene ve vatanına hayırlı bir evlat olarak yetişmeni istiyorum. Bu vatan için bizlerden daha çok şey başarabilmeni, sağlıklı ve uzun bir hayat sürmeni diliyorum.
Banu Hanım merhaba, iyi günler. Milas Belediyesi'nden geliyoruz. Milas Belediye Başkanımız Sayın Muhammed Tokat'ın selamını getirdik sizlere. Hoş Geldik Bebek projesi kapsamında mahalle mahalle dolaşıp yeni doğan bebeklerimizi tespit edip kapılarını çalıyoruz ve hoş geldin bebek diyoruz onlara. Belediye Başkanımızın sizlerin adına hazırlamış olduğu şu sepeti de tarafınıza takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Uzun ömür diliyoruz.
Amin.
Kutluyoruz sizi.
Amin başkanım. Çok sağ olun.
Belediye olarak onları hayata güzel karşılayalım dedik ve bunları onlar için sizlere takdim ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Seansta da muhakkak her bebeği emzirdiğimizde bir bardak sıvı almayı kendimize alışkanlık haline getirelim. Yani vücut bebeğinizi günde 10-15 dakika güneş gelen bir pencere önünde vücudunun belli kısımları açıkta kalacak şekilde güneşlendirmeniz lazım.
Ortamı sakinleştirip, kendinizi sakinleştirip, bebeği kucağınıza alıp hatta kalp hizası seviyesinize kendinize yakın tutup şu şekilde sarmak hem onu sakinleştirecek hem sizi sakinleştirecek.
Bebeğinizi büyütürken karşınıza çıkabilecek ani problemler, sıkıntılar konusunda bize ulaşabilirseniz ben Doktor Cemal Çelikdemir olarak elimden gelen yardımı yaparım. Her zaman yanınızdayız. Desteğimizi sürdürürüz. Hoş Geldin Bebek Projesi kapsamında başkanım. Cuma günü ziyaretlerimize başladık. İlk ziyaretimizi Yeniköy Mahallesi'ne yaptık.